Arkadaşlar selamlar, nokta atış serimize devam ediyorum. Bakın Attila deyince aklımıza hangi devlet gelsin? Avrupa Hunları. Avrupa Hunlarında Attila, dikkat edin, kurucu muydu, en güçlü dönem miydi? Arkadaşlar Avrupa Hunlarının kurucusu Balamir'di ama en güçlü dönemi dersem Attila dönemiydi. Attila Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Almanların Nibelungen destanında Etzel olarak biliniyordu. Hatta savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip hükümdar olarak geçiyor. Attila'da biz neyi çok önemseyeceğiz? Attila Avrupa Hunlarının lideri olarak Margos ve Anatolios anlaşmalarıyla hangi devleti vergiye bağlamıştır? Dikkat edin, Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans. Bu bizim için önemli, daha önce sorulmuştu. Margos Anatolios anlaşmalarıyla vergiye bağlanan devlet Doğu Roma İmparatorluğu, vergiye bağlayan devlet Avrupa Hunları. Hangi lider dersem Attila diyeceksin, bunlara dikkat ediyorsun.